Merhaba değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün rotamızı Bursa'nın derinliklerine, Uludağ'ın eteklerinde yardımlaşma kültürüyle adeta destan yazan çok özel bir mahalleye çeviriyoruz. Keles Belenören Mahallesi. Kanalımızda Anadolu'nun harika bölgelerini, saklı kalmış köylerini, yaylalarını, eşsiz doğasını ve insan hikayelerini birlikte keşfediyoruz. Eğer siz de bu tarz gezi ve kültür yolculuklarını seviyorsanız, videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız bu kez karla kaplı beyaz örtünün altındaki bu kadim yolculuğumuza devam edelim. Anadolu'nun en güzel tarafı da bu. Yolun kendisi bile insana huzur veriyor. Ve işte Belenören Mahallesi'ne ulaştık. Belenören, Bursa merkeze 68, Keles'e ise 12 kilometre mesafede bulunuyor. Buranın hikayesi oldukça ilginç. Eski adı Beleni Viran olan bu yerleşim 1953 yılına kadar Orhaneli'ne bağlıydı. 1 Mart 1953'te Keles ilçe olunca burası da oraya bağlandı. Hatta mahallede şöyle tatlı bir ayrıntı var. 1953'ten önce doğanların kimliğinde Orhaneli, sonra doğanlarınkinde ise Keles yazar. Aynı toprakta doğup farklı ilçelerin kütüğüne kayıtlı olmak.
Belenören bir Karakeçili Yörük köyü. Akçapınar'dan Sorgun'a, Gelemiş'ten Baraklı'ya kadar çevredeki pek çok Karakeçili köyüyle akrabalık bağları var. Kuzeydoğu'ya baktığınızda o heybetli Uludağ tüm ihtişamıyla sizi selamlıyor. Mahallenin etrafı tamamen dağlar ve tepelerle çevrili. Bol ağaçlı coğrafyası ve tertemiz bir havası var. Temiz havası, sessizliği ve doğallığıyla insanın ruhunu dinlendiren bir yer. Burada hayat hala tarım ve hayvancılıkla iç içe. Belenören toprakları oldukça verimli ve cömert. Çevre, bağlar, kiraz, vişne, elma ve diğer çeşitli meyve ağaçlarıyla dolu. Köyün içinden Keles Deresi geçerken yakınından süzülen Kocasu Nehri bu topraklara can veriyor, bereket katıyor. Yaz aylarında buralar yemyeşil. Kışın ise şu an gördüğünüz gibi bembeyaz bir masal diyarına dönüşüyor. Belenören sadece doğasıyla değil, tarihiyle de çok özel bir yer. Belenören sadece bugünüyle değil, binlerce yıllık geçmişiyle de büyüleyici. Hemen yakındaki Tazlak Tepesi'nde antik çağda inşa edilmiş Zeus Tapınağı bulunuyor. Yanında bir de konser salonu ve bir de kehanet merkezi varmış.
Antik dönemde bu bölge dağ yöresinin en önemli dini merkeziymiş. Bugün o tapınağın mimari parçalarını köy içindeki bazı yapılarda, duvarlarda görmek hâlâ mümkün. Şimdi gelelim Belenören'i gerçekten özel yapan o büyük kalbe. Belenören Köyü Kültür ve Yardımlaşma Derneği, dağın makus talihini eğitimle aşacağız diyerek yola çıkmış. Sadece kendi köylerindeki öğrencilere burs vermekte kalmıyor. Somali'de su kuyuları açıyor, Pakistan'da evler yapıyor, Suriye'ye tırlarla gıda gönderiyorlar. Öyle ki Somali Cumhurbaşkanı'ndan bizzat teşekkür plaketi almış koca yürekli bir mahalle burası. Burada mesele sadece karın doyurmak değil, bir kapıyı çalmak, nasılsın demek, o meşhur vakıf kültürünü yaşatmak. Osmanlı'dan günümüze miras kalan bu yardımseverlik ruhu Belenören'de hala dimdik ayakta. Belenören Yardımlaşma Derneği sadece yardım faaliyetleriyle değil, köyün sosyal hayatına kattığı canlılıkla da çok önemli bir rol üstleniyor. Dernek her yıl yaz aylarında şenlikler ve eğlenceler düzenliyor. Kiraz ve vişne mevsiminde yapılan bu etkinliklerde köylüler bir araya geliyor, misafirler ağırlanıyor, oyunlar oynanıyor, sohbetler ediliyor.
Bu şenlikler hem köyde yaşayanları hem de şehirde yaşayan Belenörenlileri yeniden bir araya getiriyor. Yani Bel-Der sadece yardım değil, birlik ve beraberlik köprüsü de kuruyor. Köye vardığımda ikindi vakti girmişti. Ben de ilk olarak köy meydanındaki camiye uğramak istedim. Cami meydanda hakim bir noktada yer alıyor. Alt katında dükkanlar var, üst kata ise merdivenle çıkılıyor. Küçük ama çok güzel bir bahçesi bulunuyor. Şadırvanında abdest aldım, ardından camide ikindi namazını kıldım. Namazdan sonra bahçeye çıktım. Buradan aşağıya baktığınızda köy meydanı, çevredeki dağlar, ağaçlar, vadiler çok güzel bir manzara oluşturuyor. İnsan bir an durup etrafı seyretmek, nefes almak istiyor. Burası sadece bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda köyün kalbi gibi.
Herkesin yolu bir şekilde buradan geçiyor. Namazdan sonra köy meydanında dolaşırken güzel bir çay evi dikkatimi çekti. Yine merdivenle çıkılan dükkan üstü, geniş beton bir bahçesi olan bir çay ocağı. İçeri girdim, odun sobası yanıyordu. İçerisi sıcacıktı. Biraz üşümüştüm, gerçekten çok iyi geldi. İçeride köy sakinleri vardı, ortam oldukça kalabalıktı. Herkes sohbet ediyor, çaylar içiliyor, sobanın başında muhabbetler yapılıyordu. Bir çay söyledim, gerçekten çok da güzeldi. Ayrılırken dışarıda olan çay evi sahibine çay parasını vermek istedim. Bana köyden birinin çay parasını ödediğini söyledi. Tekrar içeri girdim, teşekkür ettim. İşte Belenören böyle bir yer. Misafirperverliği daha ilk adımda hissediyorsunuz. Burada yabancı yok ama herkes misafir.
Ve böylece Bursa'nın bu saklı Osmanlı köyünde yardımlaşmanın ve tarihin izinde geçirdiğimiz yolculuğun sonuna geldik. Sessizliğiyle, temiz havasıyla ve en önemlisi samimi insanlarıyla Belenören. Belenören, insanlığın hala ölmediğini bize kanıtlayan bir sığınak gibi. Eğer yolunuz buralara düşerse bu güzel insanlarla tanışmayı, bu havayı solumayı sakın ihmal etmeyin. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve köyümüz hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup buna benzer yolculuk ve gezilerde bana destek verebilirsiniz. Bundan sonraki gezilerimizde de Anadolu'nun saklı güzelliklerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve güzel bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.